Merhaba, ben Hatice Dirlik. Aslen Şanlıurfalıyım. İstanbul'a gelin geldim. 3 yıllık evliyim. Elimin lezzetine güveniyorum. 29 yaşındayım. İddialıyız. 15 bin lira biz almaya geldik.
Merhaba, ben Nursel Dirlik. 55 yaşındayım. Aslen Şanlıurfalıyım. 3 çocuğum var. 12 yaşından beri İstanbul'da yaşıyorum.
Yarışmaya katılmayı eşim istedi. Zuhal Topal'ı izliyordu. Bir baktım eşim hemen böyle form doldurmuş. Bir baktım ki sabah siz aradınız. Bir baktım ki hemen geldi. Ben de çok heyecanlandım.
Zuhal Topal'a yarışmacı olarak sizi yazdırdım. Anneciğim kabul eder misin? Ben de ederim dedim. Gelinime güvendiğim için.
Elimin lezzetine güveniyorum. Kaynanama da güveniyorum. Destekçim. 15.000 bizim.
15.000 bizim.
Yeni haftadan herkese merhabalar. İlk günkü yarışmacımız ve kayınvalidesi şu an karşımdalar. Hoş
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 geldiniz.
bulduk.
bulduk.
Nasılsınız Nursel Hanım?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Nasılsın Hatice?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Allah iyilik versin. Bayıldım bu arada kazağına, başörtüne, renkler ne güzel renklere bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Yakından daha güzelsiniz.
Çok mersi, sağ ol tatlışkom. Kaç yıllık gelinsin anlat bana.
Ben 3 yıllık gelinim.
Yeni gelin sayılırsın.
Aynen 3 yıllık. İstanbul'a gelin geldim. 3 yıllık.
Nereden geldin İstanbul'a gelin?
Ben Şanlıurfa'dan geldim.
Şanlıurfalı mısın?
Aynen.
Şanlıurfa'ya selamlar, sevgiler. Siz neresiniz Nursel Hanım?
Ben de Şanlıurfalıyım.
Siz de Şanlıurfalısınız.
Evet.
Siz ne zaman geldiniz İstanbul'a?
Ben 12 yaşından beri İstanbul'dayım.
Ha, siz çocukluktan geldiniz, yerleştiniz.
Evet.
İlla da Urfa'dan mı gelin alacağım dedin?
Evet, çocuklarım Urfa'dan istediği için Urfa'dan aldım ben de.
Vallahi.
Evet.
Kaç çocuk var?
3 tane.
Allah bağışlasın. Kaç kız kaç erkek?
2 erkek bir kız.
Başka gelin?
Var bir gelinim daha var.
O kaç yıllık?
O 7 yıllık.
7 yıllık. Neden peki Hatice?
Hatice'nin el lezzetine güvendiğim için.
Dün akşam saat 8'de neredeydiniz? <laughs> Ben de ne böyle sorgular gibi takır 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 takır.
Evimizdeydik.
Evdeydik. <laughs>
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Yemeklerin nasıl? Urfalı gelinlerimiz çok geldi geçti buralardan ve muhteşem lezzetleri var.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Elimin lezzetine zaten güvenim. Yöremin yemekleri.
Eminiz.
İnşallah kaynanalar inşallah beğenirse zaten süper.
Yoksa 7 yıllık gelin dururken niye seninle katılsın?
Ben beğeniyorum yani.
Sen beğeniyorsun.
Elimin lezzetine.
Genelde ben de beğeniyorum. Ama
Kayınvalidemler de beğeniyor yani. Herkes beğeniyor.
Ben de gelinimin yemeğini beğeniyorum.
beraber mi yaşıyorsunuz, ayrı evlerde mi?
Urfa'nın ayrı evlerde.
Ayrı ayrı. Ama yürüme mesafesi 5-10 dakikalık.
Ha, yakın. Tabii, tabii.
Büyük gelinle atlı üstünde oturuyoruz.
Aa, kapmışım bir tane geline.
Tabii. Neden kaptım? Torunum için kaptım.
Ha, toruna mı bakıyorsun?
Bakmıyorum, çok seviyorum torunumu. Rabbim herkese nasip etsin.
Amin amin. Sevmek için yanına.
Kıskanıyoruz zaten diyorum, bizimki olursa torununu çok seviyorsun.
Evet.
Bizimkini dese diyor hayır, ilk torun bir başka oluyor.
Aa, sende yok mu daha çocuk?
Yok.
İyi iyi ama çok acele etme.
Hira isminde bir kızım var, dünya tatlısı.
Allah bağışlasın.
Herkes bana diyor sana benziyor.
Bana çok benziyor. Çok.
İsmini de Nursel koysalarmış bari.
Yok, oğlum istemedi. Eski isim diye istemedi.
Ha bir denedin şansını sen.
<laughs> Evet, denedim.
Aha Maşuk. Maşuk ne haber?
<laughs> Evet.
Gene çeşitli mesaj.
Bir tane yine kızımız oldu.
Bak.
Hümeyra, onu da Hümeyra koydular. Evet.
Hayda artık sen inşallah. Bir kız
Yok, ben de
<laughs>
olursa.
düşünmüyorum. Bizde de çok var yani. Yani kayınvalidemi çok seviyorum tabii ki ama isim eşliği çok olduğu için farklı isim istiyorum.
Tabii ki. Efendim? Hayır yalan dedi. Kayınvalidemi çok seviyorum. Yalan dedi.
Maşuk.
Maşuk. Maşuk neler diyorsun? Karıştı mı ortalığı?
Ben gelinimi çok seviyorum.
Mikserin kuşu ya.
Aynen Maşuk.
Yani mikser eğitiyor, onun eğitimini vermeye başladı. Onun için korkuyorum ağzından her şey çıkabilir diye.
Evet.
Hayvan bile çok yemeye başladı ya. Şu kadarcık çekirdek yiyordu ilk günlerde. Baktım böyle öbek öbek götürüyor. Baktım mikser yanında şey hayvanın çekirdeğinden de alıyormuş da.
Ama bir... Evet, bozmuş, şeyini bozmuş. <laughs>
Peki kayınvaliden çok seviyorsun da sevmediğin tarafları var mı?
Yok, kayınvalidemle anne kız gibi anlaşıyoruz. Yani hiçbir sevmediğim tarafım yok.
Ne güzel.
Bazen çok geziyor, kıskanıyoruz.
Nereye geziyorsunuz?
Her yeri geziyor.
Nasıl her yere
Artık gezemiyor da
Yani çok
geziyoruz şöyle.
zaten.
geziyor.
Geçen sene bir
Aynen.
Gezdikleriniz yanınıza kâr kaldı.
kızım, evet benim kızım rehberlik okuduğu için
Çok geziyor.
Ha.
bizi bayağı bir gezdirdi.
Sen de kızına takıldın.
Evet, kızıma takıldım. Sponsor oldu kızım bu arada bize.
Efendim?
<laughs>
İlk bayılma kızın sponsor oldu.
Kızım nasıl sponsor oldu? İşten ayrıldı. İşsizlik maaşı bağlandığı için bir 8 ay bizi anne sizi bir gezdireyim dedi.
Ha ne yaptın?
Kendi özel arabamızla şeyden başladık.
O süreyi de öyle değerlen.
Konya'dan başladık.
Aa ne güzel. Nerelere?
Kızılcahamam'da bitirdik.
O Türkiye turu.
Evet, Türkiye turu.
Gezdi gezdi yani ben 3 yıllık gelinim bu kadar gezmedim ama kayınvalidem gezdi valla.
Kız iyi ki gezmiş. Bırak bak şimdi korona morona kimse bir yere gidemiyor.
Emekliye ayrılınca gezdi.
Evet.
Hadi inşallah şu günler zor günler bitsin de gene gezeriz inşallah.
İnşallah Rabbim yardımcımız olsun inşallah.
Sağlıkla atlatalım da
İnşallah aynen aynen aynen.
İnşallah, inşallah.
inşallah.
Sağlık olsun.
E peki gelinin nasıldır? Tatlış midir?
Gelinim iyidir, taşlısıdır. Severim ben gelinimi, çok seviyorum.
Ha şimdi iyi özelliklerini söyle ki 2 dakika sonra farklı konuşacağız.
Yok.
Yok yok gelinim aynen.
Benim neyse odur.
Öyle mi? Çok mu iyidir?
Ben iyidir, evet iyidir, iyidir.
Ha hiç şey bir özelliği yok yani.
Yoktur, yok, kesinlikle yoktur.
Göze batan, seni sinir eden.
Yok, yok, yoktur, yok.
Sık gelir gider misiniz birbirinize?
Evet, evet. İlk başlarda daha sık gidip geliyorduk. Şimdi bu koronadan dolayı
Aynen aynen böyle.
E tabi.
biraz
Sık gidip geliyoruz yani. Bayağı bir sık gidip geliyoruz. <laughs> Sık sık.
Sık.
Hatta bazen
Sık ya
<laughs>
böyle
hamur diyor sık böyle güzel şekil ver diyor. Peki haftanın ilk menüsünü çok merak ediyorum.
aynen.
Şanlıurfalı gelinimiz bir kez daha belirteyim.
Aynen.
Onun için neler pişirecek çok merak ediyoruz. Heyecan dorukta yeni haftaya başlıyoruz. İnşallah bol lezzetli, bol puanlı bir hafta
İnşallah inşallah.
İnşallah menüyü kendisi seçti.
olsun.
Adaletli olursa elimin lezzetine güveniyorum.
Ha, sen mi seçtin menüyü?
İnşallah 15 bin lira. Evet ben seçtim. Kaynanamla birlikte seçtik ama.
Test etti, onayladı.
Eşi aynen.
İyi süper. Hadi say bakalım çorbadan başla.
Sebzeli krema çorbası, ara sıcağımız mercimekli köfte, kıymalı ıspanaklı semseğimiz yöremize ait.
Güzel.
Normalde yöremizde normalde semsek sade kıymalı olur güzel.
Ha semsek yapacaksın.
Biz kaynana eleştirir diye ona ıspanak da kattık. Ana yemeğimiz de kazan kebabı, pirinç pilavı,
Yakışır. Dur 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 çok hızlı gittin. <laughs> Şimdi kremalı sebze çorbası dedin. Ondan sonra mercimek köftesi yapacağım.
mercimekli köftemiz. Ondan sonra semizotlu kuru cacığımız var.
Semizotlu kuru cacığımıza bir de semsek yapacaksın. Kıymalı ıspanaklı.
Aynen, ıspanaklı kıymalı semsek.
Tamam, ana yemek.
Ana yemek de kazan kebabı, şehriyeli pirinç pilavımız.
Kazan kebabı.
Aynen.
Aa, ilk kez yapılıyor. Hazırlayın kağıtları, kalemleri. Kazan kebabı yanında ne var dedin?
Pirinç pilavı, şehriyeli pirinç pilavı.
Şehriyeli, Allah'ım gene bir pilav.
Ondan sonra salatamız da bostana salatası, yöremizin salatası.
Evet. Aa, bostana bayılırım.
Aynen.
Güzel, süper. Güzel başlıyoruz haftaya. Tatlı.
Tatlımız da dondurma eşliğinde şileke tatlısı.
Ne tatlısı?
Şileke. Normalde yöremizin tatlısıdır.
Çilek ya.
Şileke.
Çilek ya. Allah Allah ya. Ben de neyi anlamıyorum. Peki seni şöyle mutfağa doğru alalım. Zira sen üstünü başını değişeceksin.
Tamam. Tamam.
Odanda hazırlanacaksın. Buluşacağız beraber orada, tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Uğraştırıcı bir şeysi pek yok gibi geldi bana ama semizotu var, ıspanaklı kıyması var, çorbası. Yani basit bunlar, her zaman yaptığımız şeyler.
Menüyü biraz karışık buldum. Birbirine yani mercimek köftesi, şilekili, semiz cacığı karışık. Bakacağız.
Kazan kebabı yemedim. Bostana salatası duymadım daha önce ismini. Mercimekli köfte severim. Tadı yerindeyse tamamdır benim için yani.
Menü fena değil ya. Kolay bir menü yok aslında. Hepsi emek isteyen, zaman isteyen. Tencere kebabı neden olmasın? Onun yanına ya bulgur ya firik pilavı da gidebilirdi pirinç pilavının dışında. Tatlı, değişik bir tatlı. Şimdilik görünen o. Çünkü çok değişik, yöresel, hani insanların bildiği yemeğin dışında yemek yaptığınız zaman o zaman da çok fazla eleştiri alıyorsunuz. Yeri geldi balığın yanına tutup et koyamazsınız. Deniz ürünleri mahsulünde gidersiniz ama herkes bu sefer ne yorum yapıyor? Hep işte deniz deniz ürünleri diye onu da eleştiriyorlar.
Konuş. Konuş Nursel Hanım. Kaçamazsın.
Konuşayım da Zuhal Hanım konuşayım.
Konuş konuş neler.
Biraz alıngandır.
Ah, başladık.
Biraz.
Neylere alınıyor? Ne yapıyor alınırsa?
Hani öyle pek şakayı sevmez. Evet.
Şakayı sevmez ciddi.
Evet, fazla sevmez yani. Ciddiye alır biraz.
Ha. Ha dur ben biraz ona şaka yapayım. Ben de çok severim şaka yapmayı. Aksi gibi.
Evet, ben de severim dozunda. Ben de dozunda severim.
<laughs>
<laughs> El şakasını sevmem de dil şakasını ben de severim dozunda.
Süpürgemi şuraya park ettim. Ha, dil şakasından da mı hoşlanmıyor?
İnsanları yok hoşlanır. Ben de severim.
Kim zaten ona burada kimse el şakası yapmaz diye düşünüyorum.
Evet, yapmaz. Evet, evet.
Mı? Yanılıyor muyum acaba? Evet. <laughs> Başka nesi var? Kıskanç mıdır?
Başka bir kıskançlığı yoktur.
Ha, alışveriş sever mi?
Sever alışverişi.
Ha, alışverişi sever, evet.
Alışverişi sever, evet. Alışverişi sever.
Artık alışveriş de yapamaz. Oturduğumuz yerden online sipariş veriyoruz artık her şeyi.
Yapamaz. Online sipariş.
Nasıl tanıştı oğlunla gelini?
Şimdi benim oğlum Urfa'dan kız istediği için Urfa'ya gittik. Şimdi Urfa'da yöremizde bizim mesela gidersin kapıyı tanımadığın bir evin kapısını çalarsın. Hani su mu istersin ya bir adres sorarsın.
Ha.
Bakarsın o evin kızı var mı yok mu diye onu oturursun.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Kızı var mı yok diye.
Bir benim kapımı çalacak bir de içeride kızınız var mı?
<laughs> Evet, şimdi <laughs> ilk gelinimi almaya gittiğimizde benim kızım çeşme suyu içmiyor.
Bekar. <laughs> Bu nasıl şey ya?
Şey, yanında hazır su taşırdı.
Ha?
Kapıları çalıyoruz tabii, şimdi kız arıyoruz ya. Ondan sonra kızım artık çeşme suyu içmeye başladı. <laughs> Yolda mesela böyle 12-13 yaşında çocuk görüyorum.
Çok değişik hikayeymiş.
Merhaba diyorum, senin diyorum kız kardeşim, ablam var mı, kız kardeşim var mı?
Ablan var mı?
Teyzenin kızı var mı, amcanın kızı var mı?
Bu böyle bir arayış neden?
<laughs> Oğlum Urfa'dan istedi ama şimdi şöyle bir şey.
Yani oğlunuz mu istedi? Ha. Yok muydu kız arkadaşımız arkadaşı falan flörtü?
Yok, benim oğlum vardı burada, illaki vardır. Ama anne ben dedi, ben buradan istemem dedi.
Yani.
Ben yöremden olsun dedi.
İlla kendi dedin hemşerim olsun.
Çünkü en azından yöremizden olmasın nedeni Zuhal Hanım, ben domates, bizde domatese frenk derler. En azından frenk dediğim zaman o frenki anlar.
Evet.
Frenk ne olduğunu. Ama burada
Zaten evlilikte de en önemli şey frenk dendiğinde domates olduğunu anlamasıdır. Şimdi bunu anlamayınca olmaz, o evlilik yürümez.
olmaz tabii, olmaz. O yüzden ben çocuklarım kendi yöremden istedi.
Doğru.
Allah'a şükür memnunum da iki gelinimden de.
Evet. Aman ne güzel.
Yani Allah razı olsun, ailesinden de çok memnun.
İyi bakalım, mutfakta da memnun kalacak mı gelininden? Asıl bugün önemli.
İnşallah kalırız. İnşallah kalırız.
15.000 TL yeni hafta başlıyor. Hadi mutfağa gidelim.
İnşallah, inşallah. Allah'ın yardımıyla alacağız inşallah.
Amin inşallah.